Hüseyin Emre'nin sunduğu Anadolu Gezginleri programı reklamlardan sonra devam ediyor.
Anadolu Gezginleri reklamlardan sonra devam ediyor. Önümüzde 2,5-3 yıl gibi bir süreç var. Bu süreç zarfında devam etmekte olan projeleriniz neler, yapacak olduğunuz projeler neler?
Devam etmekte olan projelerimiz içme suyu projesi. İlçemizin en büyük sorunu içme suyu. İlkbahar ve sonbahar aylarında yağmur sularıyla birlikte sularımız çamur akmakta. Ben de 25 yıl maalesef bu eziyeti çektim. Vatandaşlarımız çekmesin diye şu ana kadar 11 tane etüt ve proje yaptık. DSİ ve İller Bankası formatında da çok detaylı, çok fizibilite hazırladık. Projemiz tamamlandı. İnşallah kısa sürede ihalesi yapılacak. Devlet Su İşleri Genel Müdürlüğümüzün de protokolünü yaptık. Destek sözü var. İnşallah bunda en çok vatandaşlarımızın talep ettiği içme suyu projesi. Onunla beraber yine bir düğün sarayı yapmayı düşünüyoruz. Gençlik merkezimiz devam ediyor. Projesi gençlik merkezi yapılacak. İşte otogarımız, ilçe garajı yapılacak önümüzdeki sene. Bir mahallemizin de köprü ve iki tane de dere ıslahı projemiz şu anda programa alındı. Yani önümüzdeki 2,5-3 yılda inşallah sözünü vermiş olduğumuz 12 projenin en az 10 tanesi hayata geçmiş, bitmiş olacak. Bunda mutluluğunu yaşıyoruz. Tabii eğer bu pandemi olmasaydı çağrı merkezi ve tekstil atölyesi projemiz vardı. Maalesef böyle olunca firmalar da tabii oldukları yerde hizmet veriyor. Bu pandemi sürecini aşarsak ben tekrar onları da hayata geçirmeye çalışacağım. Yapmaya çalışacağız bu ikisini de. Böylelikle vatandaşımızın yaşadığı yeri, şehri daha rahat yaşayabilmeleri, yaşanılabilir bir kent yapmayı hedefliyoruz.
Yaşanılabilir.
Özellikle altyapı, üst yapı ve içme suyu konusunda, kanalizasyon konusundaki eksikliklerimizi gidereceğiz. Bunun yanında da sosyal projelerimiz gençlere yönelik, kadınlarımıza yönelik, işte bir kooperatif kuracağız kadınlara yönelik. Burada katma değeri yüksek olan ürünlerimizin işlenmesi, paketlenmesi, pazarlanması konusunda destek vereceğiz belediye olarak. Şimdi Eski bir binamız var atıl durumda. Onu alacağız kooperatifimize. Böylece buranın işte organik balını, işte otlu faraşin, Van peyniri.
Otlu peynir buranın mı?
Aslında Van peyniri dediğimizde başkenti burası.
Aynen Hasenceli'nin, İslahiye'nin biberi gibi. Biber Hasenceli'de yetişir ama Maraş'ın olur. Çünkü Maraş'ta işleniyor.
Artı bizim el dokuması jirki kilimlerimiz var. Biliyorsunuz kilimler ki el dokuması kilimciliğinin de başkenti.
Kilimlerimiz de çok meşhur diyorsunuz.
Evet, orada Sarıya adında bir motif. Zamanında Sarıya adında bir annemiz duygusunu, sevgisini, özlemini, hasretini kilime dokumuş. Her bir kilimin ayrı bir hikayesi, bir geçmişi var. Onunla birlikte işte bunu yaşatmaya çalışıyoruz. Yine buranın yöresel dededen kalma işte şal, çapı, kiraz, fistan bayanların giydiği bu kıyafetleri korumaya, yaşatmaya çalışıyoruz. Burada halk eğitim, çok amaçlı toplum merkezi ve aile destek merkezlerimizde 200'e yakın kadınımız burada kilim ve benzeri el işi dokumacılığıyla geçimlerini sağlamakta. Devletimizin de işte İşkur, Halk Eğitim, Kaymakamlık, Sosyal Yardımlaşma, Belediyenin de bu tür projelere destekleri var. Bizler de binamızı ücretsiz bir şekilde onlara tahsis ettik. Şimdi de kooperatif kurup bunun pazarlanmasına, aile bütçesine katkıda bulunmaya çalışacağız. İnşallah Beytüşşebap'ın ürünlerinin coğrafi işaretini, patentini, markalaşmasını sağlayacağız. Daha önce de benim fuar kültürü, fuar tecrübem de var. Bunları işte belediyenin de desteğiyle daha da tanıtmaya devam edeceğiz inşallah.
Başkanım, o kadar güzel projeler anlattınız ki yani yürekten kutluyorum.
Teşekkür ederim.
Da şimdi şunu söyleyenler şunu soracaktır izleyicilerimiz.
Söylenecek çok, çok söz var.
Ya bugüne kadar neden yapılmadı bunlar?
Az önce de söylediğimiz gibi bölgemiz maalesef 40 yıl terörle boğuştu. Bu da tabii devletimizin, askerimizin, polisimizin, yine duyarlı vatandaşlarımızın da desteğiyle buralar terörden arındırıldıktan sonra buranın güzellikleri, az önce sizlerin de söylediği gibi saklı cennet olduğunun görüntüleri ortaya çıktı. Artık televizyoncularımız, muhabirlerimiz, gazetecilerimiz
Özellikle film yapımcıları. İşte Türkiye'nin Hollywood'u.
zaten yakında dün gösterime de girdi biliyorsunuz. Nuh'un Gemisi Cudi'de televizyon sinema filmi yayınlandı TRT'de. İnşallah işte gösterime girecek. Çok da beğenildi yani tanıtım açısından. Yani bizler ilimizi, doğamızı, ilçelerimizi, folklorumuzu, kültürümüzü, yemeklerimizi, doğa güzelliklerimizi, endemik bitkilerimizi ve burada yetişen katma değeri güzel ürünlerimizi sizlerin de aracılığıyla tanıtacağız. Tabii Köy TV deyince bizler kendimize yakın biliyoruz. Çünkü bizler kırsalda yaşayan, evet, köylü çocuğuyuz bizler de.
Bu sizin kanalınız. Elhamdülillah, çok şükür.
Tabii Köylü milletin efendisidir demiş Mustafa Kemal Atatürk. Gerçekten de bizler köylü olmanın gururunu yaşıyoruz. Çünkü köye dönüşlerin, yani zamanında terörden dolayı birçok köyümüz boşaltıldı. Koyunla, yani bizler Irak koyun ihraç eder durumda iken şimdi 3-5 koyuna, keçiye düşmüştük ki huzur ortamının sağlanmasıyla birlikte yine bölgemiz koyunla, kuzuyla doldu taştı adeta. Bizler de silahların gölgesinde değil, arıların vızıltısı, kuzuların meleleğiyle birlikte hayvancılık, tarım yapmak istiyoruz.
Meleşiniz.
Ülkemize, bütçemize, ailemize, ilimizin ekonomisine katkıda bulunmak istiyoruz. Bizler belediye olarak bütün ekiplerimizle, fen işlerimizle, zabıtamızla, işte itfaiyemizle birlikte Beytüşşebap halkının emrindeyiz. 7-24 saat telefonlarımız açık. Mesaide fırsat bulamayıp gelemeyenler sokakta bizleri yakalayabiliyor, görüşebiliyor. Telefonlarımız her zaman açık. Evimizin kapısı açık. Evde de gece geç saatlere kadar gelen gidenlerimiz oluyor. Bu da bizi mutlu ediyor tabii. Yapacak çok iş var. Zaman olursa inşallah devletimizin de desteğiyle burada yıllardır görmediğimiz hizmetleri görmeye devam edeceğiz. İşte en büyük sorunlarımız içme suyuydu. Çözüldü çok şükür. Yani çözülecek daha doğrusu. Ulaşım konusunda da yine devletimiz, büyüklerimizin sözü var. Bu sene bir kısmı yapılacak. Hem bu taraftan hem Şırnak tarafından. Önümüzdeki senede inşallah kalan kısmı devam edecek.
Önce ilçeniz, iliniz ve Türkiye için en büyük hayaliniz.
En büyük hayalim altyapısıyla, üst yapısıyla, doğal kaynaklarıyla, turizme rahatlıkla kazandırılmış, herkesin gönül rahatlığıyla gelip gezebileceği, görebileceği, ekonomisi güçlü, sanayisi güçlü, savunma sanayisi güçlü, insanları mutlu bir Türkiye hayal ediyoruz ve bu da olacağına inanıyorum.
İnsanın mutlu.
Çünkü devletimiz çok güçlü, çok güzel kültürel zenginliklerimiz var, varlıklarımız var, yeraltı ve yerüstü kaynaklarımız var.
Hele bir de onları milli ekonomi modelinde olduğu gibi kullanırsak.
Evet. Evet, buna da değindiğimiz gibi Türk Petrol şirketleri de burada işte araştırma yapıyorlar. İnşallah güzel rezervler ortaya çıkacak. İlçemiz gerçekten yeraltı kaynaklarıyla da çünkü hemen yanı başımızda Kuzey Irak var. Orada petrol vardı, bizde niye olmasın diyoruz ve arıyoruz.
Bizde niye yok? Ya da bugüne kadar niye açılmadı?
O yüzden inşallah ben inanıyorum ki kısa sürede burası Dubai'de geçecek, yani Türkiye'mizin birçok ili. İlçemizde işte az önce saydığım bu termal turizm
Sayın Başkanım, o kadar güzel projeler anlattınız ki bir de bunları yerinde görelim mi?
görelim.
Buyurun görelim.
Hadi buyurun.
Tabii hizmet o kadar çok ki bir de yerinde görelim dedik başkanımla ve gerçekten hani oturan değil çalışan başkan, efendim her yer şantiye alanı gibi çalışmalar yapılıyor. Burada ne var Sayın Başkanım?
Dediğiniz gibi şu anda Beytüşşebap'ta çok farklı şantiyelerimiz var. Burada da hükümet konağı, adliye ve belediye binasının inşaatı var. İnşallah kısa sürede tamamlanacak. Biz de yeni binamızda çok değerli Beytüşşebap halkına hizmet etmeyi planlıyoruz.
İnşallah bir dahaki programa açılışı hatta birlikte yaparız Allah nasip ederse.
İnşallah bekleriz.
Ve yine tabii bu inşaatta emeği geçenler var. Başkanım kimler var?
Tabii Fen İşleri Müdürümüz Faysal Adıyaman var. Zabıta Şefimiz Mirhan Bey var. Yine inşaat mühendisimiz İsa Kılıç. Bu arkadaşlar dünden beri size sunmuş olduğum projelerimizin tamamında benim değil onların katkısı var. Her projede onların da emeği, teri ve imzası var. İnşallah hep birlikte bu projeleri tamamlayarak sevgili Beytüşşebap halkımızın hizmetine sunmanın mutluluğunu hep beraber yaşayacağız.
İnşallah tahmini süreç ne zaman bitiyor inşaat?
Normalde bir yıl süresi var ama müteahhide rica ettik. Biraz hızlandırdılar. 11. ayın sonunda tamamlayıp bizlere teslim edecekler. Zaten gördüğünüz gibi şu anda inşaatımızın %90'ı tamamlanmış durumda.
Her şey devam edelim o zaman, buyurun.
Beytüşşebap için.
Tabii birbirinden güzel hizmetler, gelişim, değişim devam ediyor ve bugün muhteşem bir olayın temeli atılıyor, ilk kazması vuruluyor. Ne yapılıyor Sayın Başkanım?
Burası Beytüşşebap Şırnak Karayolu'nun başlangıç noktası. Malumunuz dün de anlattım. En çok mağdur olduğumuz şey karayolumuzun kötü olması.
Ve tek yol.
Tek yol. Geçen sene Ulaştırma Bakanımıza rica etmiştik. Karayolları Genel Müdürlüğümüze de rica ettik. Talebimizi kırmadılar ve bu sene ilk 5 kilometresi yapılacak. Akabinde de 15 kilometre daha tamamlanarak yani ilk Ayvalık köyüne kadar olan yolumuz 15-20 metre genişliğine kadar çalışma yapılacak.
Ve ilk temelini atmak da birlikte bize nasip oldu.
Evet, bugün kurbanımızı burada keseceğiz, kan akıtacağız ve dualarla başlayacağız. Bizlerin bu yolun genişletilmesinde, açılmasında emeği olan başta Ulaştırma Bakanımıza, Karayolları Genel Müdürümüze, milletvekilimize, il başkanımıza, ilçe başkanımıza, valimiz ve kaymakamımıza sonsuz teşekkür ediyorum.
Ve gerçek
Yüklenici firmaya da şimdiden başarılar diliyorum.
biz de yürekten kutluyoruz. Yıllardır, asırlardır yapılmayan tek yolu olan bu yol yapılıyor. Hani gitmediğimiz yer bizim değildir. Yol medeniyettir diyoruz.
Yol medeniyettir, evet. Şimdiden bütün halkımıza hayırlı olmasını diliyorum. Kazasız belasız yolculuklar diliyorum.
Beytüşşebap'ta gelişim, değişim devam ediyor.
Yolumuzun sağ salim bitirilmesi için ve hayırlı uğurlu olması için bugün burada kurban da keseceğiz, kan akıtacağız.
Allah kabul eylesin, Allah mübarek eylesin.
İnşallah Vereceğimiz kurban bu olsun. Bu yollar kazasız belasız bir şekilde sürücülerimiz tarafından, vatandaşlarımız tarafından kullanılsın diye Rabbimizden dua istiyoruz. Emeği geçen herkese teşekkür ediyoruz.
Allah razı olsun hocamız.
Getirin beraber.
Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber.
La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd.
La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Muhammedin emin. Ve ala alihi ve ashabihi ve etbaihi ve zürriyati ridvanullahi teala mecma'in. Amin ya Rabbel alemin. Allahümme inna ne'udhu bike min cehdil belai ve derki şaka ve su'il kadai ve şematetil a'da bi rahmetike ya erhamer rahimin. İlahi ya Rabbel alemin, ruhumuzla, gönlümüzle, fikrimizle, bedenimizle sana yöneldik. Yaptığımız duaları indinde kabul eyle ya Rabbel alemin.
Amin.
Güzel ilçemizin kadim yolu Beytüşşebap yolunun açılış ve genişletme çalışması için bir arada bulunuyoruz. Bu çalışmamızı kolaylaştır, hayırlısıyla sona erdir inşallah.
Amin.
Kazasız belasız sonlanması için de Allah rızası için Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin de ruhuna hibe etmek üzere kurbanımızı kestik. İndinde kabul eyle ya Rabbel alemin.
Amin.
Bu kurbandan hasıl olan sevabı evliyaların, Allah dostların, şehitlerin ruhlarına hediye eyledik. Sen kabul eyle ya Rabbel alemin.
Amin.
Yolumuzun bir an önce sağlıklı ve kazasız belasız sonlanması için Allah rızası için El Fatiha mas salavat. Hayırlı olsun, Allah tamamına erdirsin.
İlk kazmanın vurulması bize nasip oldu. Beytüşşebap halkı için gerçekten güzel bir hizmet ve dolayısıyla diyoruz ki Beytüşşebap gelişmeye, değişmeye devam ediyor. Bu yolun hikayesini biraz anlatalım Sayın Başkanım.
Bu yol tabii 1930'lu yıllarda açılmış bir yol. Çok eski yöntemlerle, o zamanki araç gereçlerle, o zamanki mühendislikle yapılmış. Şu anda bizler gelir gelmez bu yolun açılması için taleplerde, yazışmalarda bulunduk. Sağ olsun emeği geçen büyüklerimiz bizlere bu konuda yardımcı oldular. Şimdi sadece yol genişlemiyor. Yolun kenarında derede sanat yapıları, duvarlar, menfezler ve güçlendirmeler var.
Ve muhteşem bir doğa harikası.
Evet.
Yolun kenarında akan bir ırmağımız.
İlçemiz en kırsalda ve il merkezine en uzakta olan bir ilçe. 120 kilometreyi 2,5 saatte kat edebiliyoruz. Bu yolun genişlemesiyle yine Ortabağ ve Uludere mıntıkasında da genişleme çalışmaları devam ediyor. Bu mesafe bu çalışmalarla 1,5-2 saate düşecek. Bu da bizi mutlu ediyor. Vatandaşlarımıza bu hizmeti verebilmenin mutluluğunu yaşıyoruz. Dediğiniz gibi bugün kazmayı vurduk. 5 kilometresi bu sene yapılacak.
Devamı da gelecek. Devlette, hizmette devamlılık esastır. Kazmayı vurduktan sonra devamı geleceğine inanıyoruz. Ben tekrar buradan da emeği geçen bütün büyüklerime teşekkür eder. Bu yolun ilçemize, ülkemize hayırlı olmasını temenni ediyorum. Emeği geçecek bütün arkadaşlara, yine belediyemizin bu projenin hazırlanmasında fen işlerimizin, mühendisimizin, müdürlerimizin, teknik ekibimizin de katkıları var. Teşekkür ediyoruz. Yüklenici firmaya ve Karayolları Genel Müdürlüğümüze de teşekkür ediyor. Başarılar diliyorum.
Beytüşşebap gelişmeye, Beytüşşebap değişmeye devam ediyor.
Devam ediyor.
Devam ediyoruz. Şu anda tabii biz işçilerimize, yolcularımıza baklava dağıtıyoruz. Yolun açılışında tatlı yiyelim.
Tatlı konuşalım, tatlı tatlı gidelim diye.
İnşallah. Buyurun efendim. Yeni yolunuz hayırlı olsun.
Teşekkür ederim, sağ olun, var olun.
Bekliyor muydunuz böyle bir sürpriz?
Vallahi bekliyoruz. Bizim başkan çok iyi maşallah. Çalışıyor yani.
Yani her an diyorsun şoklar, değişim, gelişim devam ediyor.
Aynen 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 vallahi aynen abiciğim aynen.
Bir haftadır buradayım.
Neredesin?
Türkiye'nin en meşhur Tivoli İsmail'i.
Beytüşşebap'a iyi gele benim yanıma gel. Sen neredesin şu ana kadar?
Abi ne bileyim ben abi, ara dediler bu tarafa gitti, Uludere'ye gitti, Şenoba'ya gitti, Hakkari'ye gittim.
Doğrudur. Doğrudur. Müsait durmuyorum. Ben hiç her gün.
Hep sen.
Doğru, düğünlerde geziyoruz babacığım.
Ha, ondan. Ondan. Abi mutfakta biri yok değil mi? O zaman göster hünerini.
Yok kimse yok.
İşte yolun ilk kazması atıldı. İsmail abi oynaya oynaya yolda yürüyor.
Evet. Gidiyoruz. Gidiyoruz. Hemen bizim yolumuz.
İşte Tivoli. Evet. Hani tesbih yok ama tesbih. <laughs> Evet İsmail abi de bu işi alacağız galiba.
İnşallah.
Nasıl, neler düşünüyorsun yolla ilgili İsmail abi?
Yola güzel olacak bana, tam bana göre.
Ha, koşacağım diyorsun.
Koşacağım.
Yürümek yok. Koşmaya devam İsmail abi. Koş abi sen.
Beşinci viteste.
Beşinci viteste, evet devam ediyoruz.
Oluyor, benim keyfim de yerine geliyor.
Şimdi <laughs> yoldakiler diyor ki bu deliler ne yapıyor? <laughs> Yolda geçenler. Yani yol böyle bir şey.
Tabii.
Yani asırlar sonra Beytüşşebap'a yol yapılıyor. Yani asırlar sonra tek yolu Beytüşşebap'a yol yapılıyor.
En yakın zamanda bu da tek yol. Aynen.
Beytüşşebap için mükemmel bir hizmet. Havuz, yarı olimpik.
Olimpik, evet.
Neler söyleyeceksiniz?
Teşekkür ediyorum. Tabii burada bizim özellikle gençlere yönelik sosyal projelere çok değer ve önem veriyoruz. Burada yarı olimpik yüzme havuzunun kazandırılmasından dolayı Gençlik ve Spor Bakanlığımıza, bakan yardımcılarımıza, müdürlüklerimize teşekkür ediyoruz. Gerçekten şu anda gençlerimiz heyecanla bir an önce faaliyete geçmesini bekliyor. Çok az son bir rutuşlar kaldı. Önümüzdeki bir hafta 10 gün içerisinde Beytüşşebap halkımızın, gençlerimizin hizmetine girecek ve böylece hem yüzme sanatını öğrenecekler, hem boş zamanlarını hem de sportif faaliyetlerini burada gerçekleştirecekler. Projemizde sadece olimpik yüzme havuzu vardı ama bizler belediye olarak da ilave katkılarda bulunarak hem Türk hamamı, sauna, fitness, onları da şimdi beraber...
Ha, onlar da var. Türk hamamı, sauna, fitness center.
Evet, evet ve kafe, teras ekledik, ilave ettik. Şu anda bölgede yapılan olimpik yüzme havuzlarının en örneği burada. Burada emeği geçen teknik personelimize teşekkür ediyorum. Yüklenici firmaya teşekkür ediyorum.
Beytüşşebap değişmeye, Beytüşşebap gelişmeye devam ediyor.
Devam edelim.
İsmail abi, iki deli birbirini görünce ne yaparmış?
Efendim. Ne yaparmış?
Havuza atlarmış.
Aynen öyle oldu.
Sen atladın da ben atlamadım abi.
Ama çok güzel.
Allah Allah.
Yemin ederim daha böyle.
Ya tamam da ben yolda oynayanı gördüm.
Aynı, aynı.
Düğünde oynayanı gördüm, bağda oynayanı, dağda oynayanı gördüm de havuzda.
Yine de aynı da bu, şimdi o.
O da o İsmail.
Aha vallahi aynı.
Devam et oynamaya. Devam et abi.
Projemizde yarı olimpik 5 kulvarlı yüzme havuzu vardı. Ona mütakip ilave olarak biz de Türk hamamı, sauna ve fitness, kafe, terası da ekleyerek halkımızın daha çok bu tür etkinliklerden istifade etmelerine olanak sağladık. Müreffeh, temiz ve hijyenik bir ortamda güzel vakitler geçirmelerini sağlayacağız.
Hep Antep'in hamamları derler artık.
Beytüşşebap hamamları diyeceğiz.
Yes, gerçekten muhteşem.
Tabii bizim toplumumuzda Türk hamamının kültürü meşhurdur, yaygındır. Hemen hemen her ilimizde var. Oralarda vardı, Beytüşşebap'ta niye yok dedirtmeyelim diye biz yarı olimpik yüzme havuzumuzun içerisine bir tane de Türk hamamı yerleştirdik ve gençlerimizin, halkımızın hizmetine sunduk. Emeği geçen herkese tekrar tekrar teşekkür ediyorum. Halkımıza, ilçemize hayırlı ve uğurlu olmasını diliyorum.
İşte Beytüşşebap'ın muhteşem doğal güzelliği, zümrüt kaplıcaları. Gerçekten doğa harikası, muhteşem yerler. Hani ben aşığım doğuya.
Evet, teşekkür ederiz. Evet, gerçekten burası saklı bir cennet adeta. Burada zümrüt kaplıcası diyoruz buraya. Eskiden beri kullanılmaktaydı. Bizler geldikten sonra buraya bir ilave bir tesis, açık ve kapalı havuzlar, soyunma kabinleri, kafeler, sosyal alanlar, bay bayan için ayrı yerler yaptık. Şimdi dere ıslahı olacak. Devlet Su İşleri'nin projesi şu anda devam ediyor.
Hı hı.
Şimdi bununla beraber yaklaşık 2 ay sonra burası faaliyete girecek.
O kadar yakın.
Evet, hem konaklama kapasitesiyle yaklaşık şu anda bir 40 kişi konaklayabilir burada.
Hı hı.
20 odamız var. İkişer kişi kalacağını düşünürsek hatta 4 kişi de kalabilir. İlave bungalov evler yapacağız. Buraya bir ahşap mimari de vereceğiz. Her yıl kapasitemizi giderek arttıracağız.
Yani sağlık turizmi adına da gerçekten Beytüşşebap muhteşem bir yer.
İlave termal turizm, evet.
Tabii bu birçok hastalığa şifa değil mi başkanım?
Evet, özellikle sağlık sorunları olanlar, cildiye hastalıkları, romatizmal kadın hastalıkları ve özellikle de romatizmal hastalıklara iyi geldiği söyleniyor.
Hı hı. Kadın hastalıkları
Çevre il ve ilçelerden, hatta yurt dışından da insanlarımız böyle atıl durumda olmasına rağmen araç park edecek.
ve çadırlar kurmuşlar, araçlar park olmuş.
Evet, evet.
Sevgili izleyiciler, gerçekten de muhteşem bir doğa harikası bir yer.
Evet.
Şifa kaynağı artık Beytüşşebap efendim termali diyelim.
Evet, Beytüşşebap tatil köyü diyoruz.
Tatil köyü diyelim.
Projenin gerçekleşmesinde özellikle Fen İşleri Müdürümüzün, teknik ekibimizin, mühendislerimizin de katkısı çoktur. Emeklerden dolayı herkese teşekkür ediyorum. Projenin bütçesini Dicle Kalkınma Ajansı, Şırnak İl Özel İdaresi, Valilik yani, Kaymakamlık ve Beytüşşebap Belediyesi ortaklaşa yapıyoruz. Şu anda 4,5 milyona mal olmuş, 1 milyona yakın bütçeyi de GAP Bölge Kalkınma İdaresi bungalov ev yapacak. Dediğim gibi her yıl ilave projeler yapacağız.
Ülkemizde o kadar değer var ki. Hani hep söylüyoruz, yerimizin altı ayrı zenginlik, ülkemizin üstü ayrı zenginlik.
Aynen.
İşte sağlık turizmi dünyada çok nadir bulunan sulardan bir tanesi burada.
Aynen. Zümrüt kaplıcaları, Beytüşşebap Zümrüt kaplıcaları. Ezelden beri gelen bir kaplıcadır ve şifa kaynağıdır kısacası.
Eskiden burada sadece iki tane açık bay havuzu vardı. Şu an yeni geliştirdik. İki tane kapalı havuz yaptık. Birisi kadınlara. Kadınlara hem açık hem kapalı yaptırdık. Ayrıca erkeklerinkini onardık. Güzel bir mekan olacak inşallah. Bütün tatilcileri bekleriz.
Yani diyoruz ki her şey devam ediyoruz.
Beytüşşebap.
Burası erkekler için iki açık, çocuk için bir tane açık, bay kapalı, bayan açık ve kapalı olmak üzere toplamda 6 tane havuz olacak. Yine bununla beraber soyunma kabinleri, duşakabinler, WC'ler, market, kafe ve ısınma odaları, ısı odaları var.
Tam bir tatil köyü.
Evet, buyurun.
Buyurun. Yer şantiye alanı gibi.
Evet, havuzlarımızı gördünüz. Burası da konaklama yerlerimiz.
40 yataklı.
Evet, yani şu anda 16 odası tamamlandı. Bununla beraber 20 olacak. Aynı zamanda sosyal tesislerimiz de yukarıda olacak. Kafe, market ve çarşaf, çamaşırhane falan. Onunla beraber tabii şimdi bungalov evler de yapacağız. Onun için de ayrı yer ya düşünüyoruz, şu anda planlamaktayız. Bunlar tamamlandığında inşallah burada hem insanlarımız termal turizmi, hem burada tatil yapabilecekler, hem sağlık açısından burada tedavilerini görebilecekler. Çok nezih, sakin ve tenha bir yer. Tam tatillik bir yer yani.
Evet. Gerçekten görülmesi, gezilmesi gereken yerlerden bir tanesi.
Teşekkür ederiz, sağ olun.
Teyze buranın suyu nasıl? İyi mi?
İyidir, güzeldir.
Kaç yıldır geliyorsun?
2 yıldır geliyor.
2 yıldır geliyorsun. Buraya çok güzel bir tesis yapılıyor. Haberin var mı?
Yok valla. Ha, yapıyorsunuz güzel, güzeldir.
İyi, ne güzel. Güzeldir. Başkan çalışıyor mu başkan?
Başka?
Belediye başkanı çalışıyor mu?
Evet, çok güzel çalışıyor.
Var.
10 puan.
Sen bizi izliyorsun. Köy TV Anadolu Gezginleri.
<laughs> Sağ olasın.
Abla çok teşekkür ediyorum. Anadolu Gezginleri devam ediyor. Eliniz çok güzel annem.
Şırnak gelip hoşa, Şırnak cennete, emjin heyla cennete.
Yalan dünyanın gerçek cenneti.
Mecil ve em hati vedi em tine xoş, em joti vedi piçki salıqa ma çebe.
Buranın Peri ben no.
Xoş biki, temiz biki, xoni çebe.
Şey diyeceğim. Buranın termal suyu için geliyorsun değil mi?
He.
Kaç yıldır geliyorsun annem?
Kaç yıldır?
Kaç?
İyi defa.
Nasıl, güzel mi suyu?
Çok güzel.
Allah Allah.
He, gelis xoşa, cennete.
Tavsiye eder misin?
He. Nasıl?
Ha, çağır burada tüm herkesi gelin, şifaya gelin de.
Herkes şefe, herkes hastadır. Hemmi kes nexweşe, dişîne, em ji bûna xweşiyatî, em bê saliqa xwe çebî. Piçkem baş bibî, milê me tişî, sê me tişî. Me bê temiz bibi, piçkê xweş ben bê vodo hoşxara vodo cwana derînî.
Ben anladığım kadarına söyleyeyim. Burası çok güzel, çok güzel yapılıyor diyorsun.
He.
Sağlık için herkesi buraya bekliyor mu diyorsun?
Aynen.
Yine çok önemli hizmetlerden bir tanesi. Burası neresi?
Burası okullar bölgesi, ilçe merkezinden İbo'ya kadar olan 1500 metrekare uzunluğunda 3 ve 4 metre yüksekliğinde istinat duvarı yaptık.
Hı hı.
Yanında da şimdi kanal yapacağız ve sıcak asfalt dökülecek. Şu anda duvarımız bitti. Diğer çalışmalar da önümüzdeki günlerde başlayacak. Böylece okullar bölgesi aynı zamanda birçok köyümüzün de kullandığı yol ve Kaplıca'ya giden de yol. Böylelikle ilçemizin giriş ve çıkışları hem sanat yapıları hem de yolu açısından tamamlanmış olacak.
Bunları 2 yılda yaptınız değil mi başkanım?
Evet, evet.
Kaynak nerede?
Yani kaynak belediyemize gelen kaynaktan arttırarak işte bunları yapabildik. Çok uygun maliyetlerle de yaptık.
Her şey devam edelim o zaman başkanım.
Beytüşşebap için.
Bu hafta yine cennet vatanımızın çok güzel bir köşesi Şırnak'taydık. Daha doğrusu Şırnak'ımızın özel mi özel, güzel mi güzel ilçesi Beytüşşebap'taydık. Evet, Beytüşşebap'ımızı elimizden geldiğince, gücümüz yettiğince, dilimiz döndüğünce anlatmaya, tanıtmaya çalıştık. Peki yetti mi? Bence de yetmedi. Hayatınızda bir kez de olsa gelin Beytüşşebap'a, o güzel zümrüt termalinde banyo yapın, o doğal güzelliklerini gezin ve bu bol oksijenini doya doya içinize çekin ki Beytüşşebap'ı tanımış, anlamış olasınız.
Hüseyin Emre'nin sunduğu Anadolu Gezginleri programı sona erdi. Haftaya aynı gün ve aynı saatte bu ekranda buluşalım.